Merhaba hanımlar, hepiniz Oya Bohçam YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere şurada gördüğünüz yazmama çok şık, çıtı pıtı bir narin bir model paylaşacağım. Modelimizin çimenlerini buradaki 434 numara altın başak ipimle işleyeceğim. Üstünün çiçeklerini de sırasıyla önce buradaki yazmama uygun pembe renkli ipimle, sonrasında da 50 numara bir altın başak sarı ipimle işleyeceğim. Hemen şimdi modelimizin yapımına geçebiliriz. Şöyle ben iki tane yapmıştım çiçeğimi. Hemen sizlerle de yapalım. Burada yandaki tığlamadan bir sık iğne ile girerek ipimi buraya sabitledim. Bir tane zincir çektim. Ben örümceklerimden önce zincir çekiyorum arkadaşlar. Örümceklerimiz daha sağlam oluyor. Bir tane örümcek yaptım şu şekilde. İki kez baş aldım. İki kutucuk atlıyorum. Üçüncü kutucuğumun altından giriyorum. 2 2 2 alarak çıktım. 1 2 3 4 5 6 tane zincir çektim. Yaptığım trabzanın altından dolandım. Burada bir yuva oluşturdum. Buradan aşağıya şimdi sık iğne yaparak iniyorum. 2 3 4 5 6. sık iğnemi hemen yanındaki tığlamamın altından giriyorum. Bu şekilde. Bir tane zincir çekiyorum yine örümceğimden önce. Bir tane örümcek yapıyorum. İki kez baş aldım. İki kutucuk atlıyorum. Üçüncü kutucuğumun altından girdim. 2 2 2 alarak çıktım. Burada 1 2 3 4 5 tane zincir çekiyorum. Yaptığım trabzanın altından dolandım. Kapattım. Yine 5 zincirimi çektim. Yaptığım trabzanın altından dolandım. Burada ardı ardına 3 tane kirpik yapıyorum arkadaşlar. Çiçeklerimiz çok sık olmasın diye 2 3 4 5 zincirimi çektim. Yaptığım trabzanın altından dolandım ve kapattım. Şu şekilde. Buradan aşağıya kalan kısım ne kadar elinize göre sık iğne sığdırabilirseniz. Ben 5 tane sığdırıyorum. 6.yı hemen yanındaki tığlamanın altından girdim. Bu şekilde. Bir tane daha yapalım. Bir zincirimi çektim. Bir tane örümcek oluşturdum. İki kez baş aldım. 1 2 kutucuk atlıyorum. Üçüncü kutucuğumun altından girdim.
2 2 2 alarak çıktım. 6 zincirimi çektim. Yaptığım trabzanın altından dolandım. Burada çiçeğimin yuvasını oluşturdum. Buradan aşağıya yine 5 tane sık iğne sığdırıyorum ben. Siz elinizin seyrekliğine, sıklığına göre artırıp azaltabilirsiniz birer ikişer. Bu şekilde son sık iğnemi hemen yanındaki tığlamanın altından giriyorum bu şekilde. Bir zincirimi çektim. Örümceğimi orta boy 2 tığlama mesafesi kadar bir örümcek yapıyorum. 2 kez baş aldım, 2 kutucuk atlıyorum. 3. kutucuğumun altından girdim. 2 2 2 alarak çıktım. Burada beşer zincir çekerek 3 tane kirpik oluşturuyorum bu şekilde. 1 2 3 4 5 baş almadan girdim. 5 tane zincirimi çektim. Yine baş almadan girdim bu şekilde. Şurayı da tamamlayıp hemen çiçeklerine geçmek istiyorum arkadaşlar. Hemen altıncıyı yandaki tığlamadan giriyorum. Bu şekilde. Şöyle göstereyim ben yaptığım kısmı. Bir tane çiçek yuvası, bir tane çimen şeklinde olacak şekilde çimenimizi yapıyoruz arkadaşlar. Ben hemen hızlıca çiçeğimin yapımına geçmek istiyorum. İlmeğimi oluşturuyorum burada. Şöyle 6 zincirlik çiçek yuvamızın içerisinden girerek ipimi buraya düğümlüyorum. Bu şekilde. Buradan 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane zincir çektim. Baş almadan yine buradaki yuvama girdim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 zincir çektim. Baş almadan yuvama girdim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane zincirimi çektim. Yine aynı yuvaya giriyorum. 3 oldu. 7 zincirimi çektim. Aynı yuvaya girdim.
7 zincirimi çektim. Aynı yuvadan girdim. 3, 6 oldu. 7 zincirimi çektim. Buraya 9 tane bu şekilde taç yaprak oluşturuyorum arkadaşlar. Şu elimle düzelttiğim zaman tekrar yapayım hatta. 7 zincirimi çektim. Yine son taç yaprağımı oluşturdum. Burada 9 tane bu şekilde taç yaprak oluşturuyorum. Bir tane zincir çektim. İpimi buradan kesiyorum. Şöyle göstereyim. Taç yapraklarımız bu şekilde olacak arkadaşlar. Hemen hızlıca diğer ipimle üstünü yapalım. İpimi düğüm atarak oluşturuyorum. Burada 1, 2, 3 tanesini atlıyorum. Dördüncünün içinden giriyorum. İpimi buraya sabitliyorum. Bu şekilde. 2 zincir çektim. Bir kez baş aldım. Yine aynı yere girdim. 2, 2 alarak çıktım. 3 zincirimi çektim. Bu yaptığım trabzanın arasından girdim. Burada minik bir kirpik oluşturdum. 2 zincirimi çektim. Baş almadan yine aynı pembe yere giriyorum. Bu şekilde. Bir sık iğne ile yandakine giriyorum şimdi. 2 zincir çektim. Bir kez baş aldım. Aynı yere giriyorum.
2 2 alarak çıktım. 3 zincirimi çektim. Baş almadan girdim ve kapattım. 2 zincir çektim. Yine aynı yere giriyorum. Baş almadan kapattım. Bu şekilde. Tekrar bir sık iğne ile yandaki pembe yuvaya giriyorum. 2 zincir çektim. Bir kez baş aldım. Aynı yuvaya girdim. 2 2 alarak çıktım. 3 zincirimi çektim. Yaptığım trabzanın arasından girdim. Kirpiğimi oluşturdum. 2 zincirimi çektim. Baş almadan aynı yere tekrar geri giriyorum. Bu şekilde de üstünün şöyle bir görüntü oluşturacak şekilde işliyoruz. Bir tane zincir çektim. İpimi buradan kesiyorum. Görüntümüz bu şekilde olacak arkadaşlar. Şöyle elimle düzelttiğim zaman zaten hemen iplerini yakıyorum. Göstereyim. Evet arkadaşlar, modelimiz bu şekilde. Çok güzel kalıp gibi oldu. Ütü de istemeyebilecek bir model. Şimdiden yapacak olanlara da kolay gelsin. Bu yaptığım modellerimi Instagram sayfama da bırakıyorum arkadaşlar. Oradan da bakıp faydalanabilirsiniz modellerimden. Kanalıma ücretsiz abone ol yazısını tıklayarak abone olabilirsiniz. Bildirim zilini de aktif hale getirdiğinizde benim her gün attığım oya modellerimden anında haberdar olmuş olursunuz arkadaşlar. Beğeni ve yorum bırakırsanız da bana destek olmuş olursunuz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.